Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Kale Seramik hissesini değerlendireceğiz. Bakın, Kale Seramik'te bu şekilde bir düşen trend çizmiştik ve en son yapmış olduğumuz yayınımızda düşen trendimizin kırılım yeri 93 TL'den geçiyordu ve şöyle söyledik arkadaşlar, 93 TL'nin üzerinde kapanışlar yapmayı başarabilirsek Kale Seramik'te düşen trendin son bulduğunu, artık yükseliş trendine gireceğinden bahsetmiştik. Tabi düşen trend olması sebebiyle sizlere zaten nasıl çizimler yaptığımı bu yayınlarda gösteriyorum. Öğrenin diye gösteriyorum arkadaşlar. Her gün Kale Seramik veya diğer hisseleri yapamayabiliriz. Sırasıyla gücümüzün yettiği kadarıyla hisse senetlerini sizler için yorumluyorum. Ama düşen bir trend burası ve her geçen gün seviyesinin de düştüğünü görüyorsunuz. Bakın, 93 olan bu bölgenin 91 TL'de yukarı yönlü kırıldığını ve net bir kırılımın olduğunu bu bölgede görüyorsunuz. Kale Seramik'te artık yönün yukarı yönlü okunması lazım. Düşen trend son bulmuştur ve yükselen bir trend içerisine girmesi teknik olarak beklenir arkadaşlar. Nasıl yani hocam dediğinizde bakın, burada sert bir yükseliş yapıyor ve sert bir yükselişinden sonra düşen bir trend oluşturuyor arkadaşlar. Düşen trendini net bir şekilde kırdıktan sonra sert bir yükseliş görüyoruz. 70 civarından 140 civarına kadar giden bir Kale Seramik'te primlenme olmuştu. Ancak buradaki geçen zaman dilimi az olmasına rağmen buradaki geçen zaman diliminin daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Bunun sebebi de şudur. Buradaki düşüş trendimiz buranın yükselişinin bir konsolidasyonuydu. Buradaki düşüş trendimiz ise tamamının bir düşüş konsolidasyonu olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla burada tavan tavan gittiğine göre burada da tavan tavan gider beklentisi içerisine girmek doğru olmayacaktır. Bu bölgelerde biraz oyalanma olabilir. Yukarı gider, aşağı gider, sizleri sirkelemeye çalışabilir. Ancak siz şunu bileceksiniz. Boğa piyasasındayız ve yönün yukarı yönlü olduğundan eminseniz sakin bir şekilde düşüşlere aldanmadan destek bölgesine en yakın yerlerden maliyetlenip fiyatlanmaların yukarı yönlü olmasını bekleyeceksiniz. Neden desteğe en yakın yerden almanız lazım diyorum? Çünkü olası bir fake harekette minimum zararla stop olup kenara çekilmek için desteğe en yakın yerde almanız lazım. Cesaretli olmanız lazım arkadaşlar. %1-2 zarar edebilmeyi göze almak lazım. Şimdi en son yaptığımız yayında dahi o fiyatı baz alsanız 93 TL'den maliyetlenmek gerekirdi arkadaşlar. Zaten her yayında söylüyorum, düşen bir trend, her gün bunun fiyatı da aşağı doğru düşen bir direnç olarak karşımıza geliyor. 93 TL'de kırılamıyor, 91 TL'de kırılıyor. Ancak o yayına göre de baksan 93 TL'de almış olsan oralar dip seviyelere yakın yerler olduğunu düşünüyorum. Ancak kırılımımız 91 TL civarında olmuştur. Haberiniz olsun. Bundan sonra Kale Seramik'in genel yönünün yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. İlk akla gelen soru nedir arkadaşlar? Peki hocam, Kale Seramik'in yönü yukarıysa bizim önümüzdeki direnç bölgelerimiz neresi? Nerelere geldiğinde Kale Seramik dirençle karşılaşır ve satış gelmesi halinde ise Kale Seramik'te korkmayacağımız seviyeler nereler diye sorabilirsiniz. Öncesinde şuna bakalım. Bakın, ana destek bölgemizin 65.75 olduğunu söylemiştik. Buralara kadar düşüş ihtimali var mıydı? Evet vardı. Ancak en güzel alım yeri desteğe gelince değil arkadaşlar. Bakın, boğa piyasasında desteğe gelmek zorunda diye bir şey yoktur yani. Desteğe gelmez. Sen düşen trendini çizersin. Düşen trend kırılmadıkça da almazsın. Hangi seviyede kırılırsa o seviyede al pozisyonu oluşur ve o bölgelerden maliyetlenmeye çalışırsın. Alım pozisyonuna geçersin. Ancak buralara düşecek diye beklersen kırılımını yapmış yani. Bundan sonra teknik olarak buralara düşmesi beklenmez. O yüzden artık bizim 65-66 TL gibi bir hedefimiz yoktur işin açıkçası. Şimdi bundan sonra ne olacak ona gelin birlikte bakalım. 4 saatlik ve logaritmik bir görüntüydü bu. Günlük görüntüleri alıyorum. Şimdi biz burada düşen trendimizi tamamladıysak aynen burada olduğu gibi, bu şekilde olduğu gibi de bir yükseliş trendi bekliyorsak geldiğimiz bu dip noktanın artık bu düşen trendin dip noktası olduğunu, düşen trendin yukarı yönlü kırılmasıyla yükseliş trendi oluşacağından dolayı bu bölgelerin artık dip olarak kalacağını biz düşüneceğimizden dolayı o nokta bizim açımızdan son derece önemlidir. Bakın, piyasaya ilk arz edildiğindeki dip noktayı alıyorum ve sonrasında düşen trendimin kırıldığında yapılan dip noktayı kendime baz almak suretiyle iki tane dip ve bir tane tepeden oluşan kanal görüntümü belirliyorum. Buna göre kanalımızın dip noktasına artık yakınız. Olası bir düşüş gelmesi halinde kırmızı çizgimiz bizim destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Bu da 90 TL civarından geçmektedir. 90 TL trendimizin destek noktası, düşüş gelmesi halinde ise alım fırsatı oluşabilecek yer olduğunu ben düşünüyorum ve kanal orta bandına kadar gitmesini beklerim. Hangi zamansallıkta gidecekse arkadaşlar ona göre kanal orta bandımızın direnç bölgesinin fiyatlaması da değişkenlik gösterecektir. Mesela 28 Eylül tarihinde kanal orta bandına gittiğini düşünürsek 165 TL'lerin önemli bir direnç olduğunu görüyoruz. Veya 3 Ekim tarihinde kanal orta bandımızın direnç noktasına gitmemiz halinde 180 TL'lerin direnç bölgesi olduğunu karşımıza getiriyor grafik. Ne yapacağız arkadaşlar? Sürekli zaten yayınlar yaparız. Acele etmeye gerek yok. Hangi zamansallıkta buraya gelecekse fiyatlamaları yakından takip ederiz. Yine yayınlarla gerekli bildirimleri sizlere yaparız. Ama sizlerden ricam, Coin Bulucu'nun ücretsiz olarak öğrenin diye bu yayınları yaptığını biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu yayınların kıymetini bilin. Bu yayınlar ücret karşılığında yapılıyor. Eğitim seminerlerinde öğretiliyor. Ben piyasanın yapmadığını sizlere yapıyorum. Boğa piyasasında en yüksek kazançları hesaplarınızda görün diye. Lütfen sizler de buradaki iki tane noktayı birleştirin. Zirve noktaya da tepeyi koyun ve bu kanala göre hareketliliği, elinize çayınızı kahvenizi alın ve keyfini sürün bu piyasanın. Nasıl çizeceksin? TradingView'a gireceksin. Buradaki kutucuğu tıklayacaksın. Logaritmik yapacaksın görüntünü ve buradan iki tane dibi alacaksın. Buradan da bir tane tepeyi alacaksın. Sakin bir şekilde hedefe gelmesini bekleyeceksin. Ne zamana kadar? Kırmızı yükselen trendimizin altında kalmadıkça yönün yukarı yönlü okunması lazım. Belki fiyatların 91'lere doğru bir gevşeme ihtimali gün içerisinde oluşabilir önümüzdeki günlerde. Buralarda alım fırsatıdır. Ben böyle söylüyorum. Sadece ben söylemiyorum. Trendler bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Kanal orta bandımız bizim hedef noktamız olarak orta vadede karşımıza çıkacaktır. Benim beklentim kanal orta bandına gelmesi. Bu bölgelerde aşağı yukarı hareketler yapsa da kanal üst bandına kadar gitmesini ben Kale Seramik'in beklerim. Buraları konuşmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi 250-300 civarlarını gösteriyor. Şu anda adım adım gitmek daha doğru olacaktır. Temkinli hareket yapmak lazım. 91 TL aşağıda bizim destek noktamız. Yukarıda ise hedeflerimiz 150 TL civarlarını göstermektedir. Şimdi buralar ana destek ve önemli direnç bölgeleridir. Şimdi diğer direnç bölgelerimize, minördeki direnç bölgelerimize bakalım. Bakın yukarıda yükseliş gelmesi halinde 120 TL'lerin karşımıza direnç olarak çıkacağını görüyoruz. O yüzden burada oluşan sert yükselişin aynısı burada oluşmayabilir. Bir yere kadar gelir, ondan sonra gevşeme durumu oluşabilir arkadaşlar. Siz bunları bildiğinizden dolayı artık yükselen trend içerisinde olduğunu ve fiyatların direnç bölgelerinde oyalansa da yönün yukarı yönlü olacağını bileceksiniz ve ona göre hareket edeceksiniz. 120 TL'lerde bir dirençle karşılaşabiliriz. Sonrasında 110 TL'lerde minör direnç bölgelerimiz var. Oralar bir dirençle karşılaşabilir ama yön genel itibariyle yukarı yönlüdür. Önce orta band, sonra üst band şeklinde orta vadede gitmesini bekliyorum. Bana sürekli soruyorsunuz hocam kırılım yapan hisseleri de söyler misiniz? Bakın arkadaşlar, ben açıkça şu kırıldı bunu alın, bu stop oldu bunu satın şeklinde yayınlar yapmıyorum. Bu yayınların amacı sizlere para kazandırmak değildir. Sizlere temel bilgileri, teknik analizi öğretebilmektir. Siz bunları öğreneceksiniz ve artık üçüncü kişilere ihtiyaç duymayacaksınız. Kendi çizimlerinizle Kendi bilgilerinizle cebinizdeki parayı yöneteceksiniz. En büyük kazanım emin olun sizler için bu olacaktır. Bunu öğrendiğinizde ne coin bulucuya ihtiyacınız olacak ne de bir başkasına. Kendi bilgilerinizle en üst seviyelerde kazanımlar sağlayacağınızdan eminim. Coin bulucuyla birlikte bu stratejileri öğrenirseniz boğa piyasasında da kazanacaksınız, ayı piyasasında da kazanacaksınız arkadaşlar. Lütfen öğrenmeye bakın. Maksimum kazancı sağlamak için bilgili olmak lazım. Stratejiyi kurabilmek lazım. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dileklerinizden dolayı da sağ olun, var olun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.